Hasret. Çarşı içinde esnaf dükkanlarını kapamaya hazırlanıyordu. Çöken akşam karanlığı ortalıkta büyük bir telaşa, gürültülü bir kaynaşmaya sebep olmuştu. Seyyar meyve satanların dükkanını kapayıp evine dönen esnafın yolunu kesen sesleri kalabalığın uğultusunu bastırıyordu. Bu saatlerde alışveriş birdenbire canlanır fakat birdenbire bitiverirdi. Sonra çarşıyı kapanan kepenk sesleri sarar. Çarşı içinin bütün hayhuyunu, gürültüsünü bastıran, bir de radyo, gramofon ve plak satan birkaç dükkan vardır. Bunlar akşam vakti biraz daha müşteri çekmek için kapılarının önündeki hoparlörlerini veryansın ederler. Ali ile Mehmet bu radyoculardan birinin karşısındaki bakkala ekmek, peynir ve helva almaya geldiler. Bu sırada radyocunun kapısından Ankara Radyosu'nun halk türküleri dökülüyordu. Ali ile Mehmet'in bakkaldan çıkan adımları yavaşladı. Kapanan bir dükkanın kapısı önünde durdu. Oracağa ellerindeki çengelle dayanarak çöküverdiler. Suratları asık, gözleri dalgındı. Akşama kadar rıhtımda taşıdıkları tütün balyalarının üzerlerine sinen kokusu, gelip geçenlerin burnunun direğini sızlatıyordu. Ali bir zaman papatya gibi küçük bir kızı düşündü. Mehmet kendini kerpiç duvarların arasında köyünde hissetti. Bıraktığı zaman karnında bir çocuk taşıyan karısını gözlerinin önünde kocaman karnıyla dolaşır gördü. Bir ara karnının şişi inmiştir gayri diye düşündü. Radyocunun dükkanı şimdi rengarenk ışıklarla donanmıştı. Radyodan tatlı bir kadın sesi "Urfalıyım ezelden" diye ortalığı sarıyordu. Ali'nin düşünceleriyle sarmaş dolaş olan bu nameler gözlerini karıncalandırdı. Birden arkadaşına dönüverdi. Mehmet de dolu gözlerle ona bakıyordu. Bir zaman bakıştılar. Sonra birbirlerinden utanır gibi oldular. Başlarını önlerine eğdiler. Fakat ikisi de tekrar kendilerini türkülere, rüyalara kapıp koyuverdi. Neden sonra radyonun sustuğunun ve radyocunun dükkanını kapadığının farkına vardılar. Çarşı içine karanlık iyice çökmüştü. Fakat memleket türküleri loş caddelerde inliyordu. Ali çarşının ortalık yerine okkalı bir tükürük attı. Mehmet doğrulurken mırıldandı. Vay anam vay! Urfa neresi, İzmir neresi? Gözünü sevdiğimin memleketi.
Yürüdüler. Ekmek peynirlerini göğüslerine basarak, çengellerini kollarına asarak, artık ıssızlaşan çarşının boş kaldırımlarında yatacakları hana doğru uzaklaştılar. Samim Kocagöz.